Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Huawei P9 Plus'ın oyun performansı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen kısaca teknik bilgilerinden bahsedelim ve hemen oyun oynamaya başlayalım. Öncelikle şöyle tasarımına biraz bakalım. Arkası komple alüminyum, kasa komple alüminyum ve cam gibi böyle sanki bir cama dokunuyormuşsunuz gibi ama alüminyum arkadaşlar, parlak yapıda çok başarılı bir şekilde yapılmış. Şurası cam, görüyorsunuz burada çift kamera bulunuyor. Telefonun en önemli özelliği Leica ile beraber çift kamerayı geliştirdiklerini söylüyorlar. Parmak izi okuyucusu bulunuyor burada, Huawei yazısı. Zaten geniş incelemede her şeyden daha detaylı bir şekilde bahsediyorum. Ses açma kapama tuşları, güç tuşu. Mesela USB Type-C girişi, hoparlör. Aynı zamanda üstte de bir hoparlör var. Zaten birazdan sesini dinleyeceksiniz. 3.5 mm jack girişi. Onun haricinde yukarıda kızılötesi bulunmakta. Şurada sim kart yuvası. Dilerseniz buraya hafıza kartı takabiliyorsunuz. 5.5 inç büyüklüğünde Full HD bir ekran var arkadaşlar. Bu ekran 401 ppi yoğunluğuna sahip. Önde 8 megapiksellik kamera. Arkadaki kameralarda ikisi de 12 megapiksel. Bunları da zaten video içerisinde birazdan bahsederim. Huawei P9'dan farklı olarak ekranı daha büyük. Ekranda 3D Touch özelliği bulunuyor. Şöyle de göstermek gerekirse 3D Touch bulunmakta. Onun haricinde pili daha fazla bu cihazın ve cihazda hızlı şarj desteği var. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. P9'da bu dediğim özellikler bulunmuyor maalesef. İşlemci olarak hemen şuradan da göstermek istiyorum. HiSilicon Kirin 955 bulunuyor içerisinde. Huawei'nin kendi üretimi bu işlemci. İşlemci 8 çekirdekli. Bu 8 çekirdeğin 4 tanesi Cortex A72, diğer 4 tanesi Cortex A53. A72 2.5 GHz'de çalışırken A53 ise 1.8 GHz'de çalışıyor arkadaşlar. Grafik birim olarak Mali T880 kullanıyor. Mali T880 MP4 sürümünü kullanıyor. 4 çekirdekli bir grafik birimi. Biraz yetersiz kaldığını söyleyebilirim. Zaten biraz oyunlarda göreceğiz arkadaşlar. Onun haricinde 64 GB'lık dahili hafızaya sahip bu telefon ve 4 GB RAM'e sahip. P9'un Türkiye'deki modelinde 3 GB RAM var. 4 GB RAM'li versiyonu gelir mi gelmez mi henüz kesin bir şey yok maalesef. Onun haricinde 3400 mAh bataryası bulunuyor cihazın. Hemen şuradan Antutu test sonucuna bakalım. En son kaç almış onu sizlere göstereyim hemen. Ondan sonra 97 binlik bir skor oluyor. 97-98 belki 100 binlik bir skor oluyor. Çok yüksek değil yani amiral gemileriyle karşılaştığımızda şu anda çok yüksek sonuç almıyor. Ama Geekbench'te sonuç öyle değil. Geekbench'te biraz daha iyi sonuç oluyor. Onda da hemen ne aldığını görelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tekli çekirdek performansında 1500'e yakın bir skor aldım. Çoklu çekirdek performansında ise 6200'e yakın bir skor aldım. Yani işlemci performansı başarılı ama grafik performansı o kadar başarılı değil maalesef. Onun haricinde hemen şimdi oyunlarla başlayalım. Şarjımız %28 arkadaşlar. Hızlı şarj desteği de var cihazın. Hemen şöyle GTA San Andreas'ta başlamak istiyorum. Oyunların hepsi full ayarda ve parlaklığımız da şu anda full durumda arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum.
Hemen oyunlarımıza başlayalım. Telefonun sesi bayağı iyi. Yani hem çok yüksek, şu an bangır bangır. Bayağı hoşuma gitti ses kalitesi. Stereo hoparlör kullanıyor. Burada bir hoparlörümüz var. Bir de alt tarafta hoparlörümüz var. Alt taraftaki hoparlörü kolay kolay kapatmıyorsunuz. Şu an oyun bakalım nasıl performans sergileyecek. Ne tarafa gidiyoruz? Şöyle gidelim mesela. Arabaya binelim. Arabaya bin. Arabaya bin. Bin arabaya. Hadi. Come on.
I need that shit you drive.
Müziği kapatırsak iyi olur. Klasik havalimanına gidelim.
Only people holding a valid pilot's license may enter.
Çok fazla şey var böyle. Kasma yok da oyunda bayağı hata var arkadaşlar. Bu GTA'dan kaynaklanıyor maalesef. Yani bir yazılımı düzeltemediler şu sorunları. Çok enteresan. Ses bayağı yüksek ya. Yani şimdilik biraz kısalım. Hala düşük olmasına rağmen hala ses yüksek geliyor bana. Enteresan bir durum. Yani her oyunu çok rahatlıkla açıyor cihaz. Ama yüksek grafiklerin daha yüksek olduğu oyunlarda böyle hafiften zorlanıyor telefon ve ısınıyor. Öyle bir durum söz konusu. Dur, ne oldu? Aa, bir şey oldu. Arabaya bir şey çarptı sanki. Evet, şöyle uçağa çarpalım bakalım patlar mı? Aa, uçağın altına girdik. Gel geri. Gel geri. Yani çok sorun yok. Şu anda hafiften ısınmaya da başladı telefon. Hemen GTA atalım şöyle çöpe. Ardından devam edelim. Ne oynayalım? Mesela şuradan Real Racing 3 ile devam edelim. Mesela simgeler kayboldu şuradaki tuşlar. 3D Touch yardımıyla buraya tuşları harbiden komple kaybeder. Yani normal menüde de çıkmıyor. Basınç sensörü yardımıyla şu tuşları kullanabiliyorsunuz. Bu da enteresan bir özellik 3D Touch'ta. Açıkçası 3D Touch olması güzel. Keşke P9'da da olsa Türkiye'de satılacak olan. Ama maalesef Türkiye'de satılacak olan P9'da çok da fazla bir özellik bulunmuyor. Bu cihaz bayağı hoşuma gitti benim. Hem büyük olması hem çerçevelerin olmaması. Yani şu çerçeveler aslında Huawei'ye göre çerçeve değil. Bunlar ekranın içerisinde olan bir şey. Bunları kaybedemiyoruz falan diyorlar. Hikaye. Şöyle hemen başlayalım. Hızlı bir şekilde race, yarış diyelim hemen.
Evet. Şöyle hafif bir ısınma başladı. Kameralarından biraz bahsedeyim istiyorsanız arkadaşlar. Arka tarafta iki tane kamera var. Bu kameralardan bir tanesi siyah beyaz çekiyor. Diğeri renkli çekiyor arkadaşlar. Sonra bunların ikisini birleştirerekten beyaz dengesi, kontrast, renk canlılığı vesaire daha iyi bir fotoğraf elde ediyor. Huawei'nin söylediğine göre böyle oluyor. Açıkçası bunu çok profesyonel insanlar anlar. Çok detaylı bir şekilde bakması lazım. Ama hafiften böyle bir şey söz konusu, yani gerçekten de biraz etkiliyor. Onun haricinde çekim kalitesi güzel. Biraz yumuşak fotoğraflar, keskinliği çok fazla. Onun haricinde de gece çekim olarak yeterli seviyede, yani çok iyi değil. Mesela S7 Edge falan harbi çok iyi. Ama bu o kadar iyi değil. Kötü de değil. Video konusunda çok kötü arka kamerası. Ön kamerası çok güzel fotoğraflar çekiyor. Ön kamerası 8 megapiksel ve çok güzel fotoğraflar çekiyor ön kamerası, onu da söyleyeyim. Hatta ön kamerası 1.9 diyafram açıklığına sahip iken arka kamerası 2.2 diyafram açıklığına sahip. Diyafram düşük tutulmuş arka tarafta. Arka tarafta görüntü sabitleme özelliği yok. Bu da bir eksik. Ciddi anlamda büyük bir eksik. Çünkü çok fazla sallanıyor telefonun kamerası. Evet, hemen oyuna geçelim. Ne oynayalım? Mesela şuradan Traffic Racer oynayalım biraz. Bakalım nasıl bir performans verecek Traffic Racer'da. Tasarımı çok güzel ya telefonun. 7.7 mm mesela ve 162 gram ağırlığa sahip. Çok hafif. Yani böyle bir cihaza göre alüminyum kasa, 3400 mAh batarya vesaire falan derken bayağı olması gereken hafif bir cihaz. Onu söyleyebilirim. Oo, ne kadar iğrenç bir ses çıkartıyor bu motor. Oo. Oo. Hoba. Buradan geçer miyiz? Hop. Hop. Aha, çarptık. Çok kötü kırdık ekranı. Yemin ederim gitti Huawei P9 ekranı. Mesela alt tuşlar bir enteresan oldu. Aa, geçemedim. Ama niye beni sıkıştırıyorsunuz araya ya? Süre bitiyor. Süre bitiyor. Bakalım yetişebilecek miyiz? Evet, yetiştik. Hemen şuradan 1 saniye, eksi 1, artı 1, 0.1 saniye, milisaniye. Oo, ne geçtim be. Yürü be. Yürü be. Buradan da geçeriz. Hadi be. Oo. İyi sürüyorum yalnız ha. Bak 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 bak, şuradan da geçtik mi? Şu ah be. Geçemedik oradan. Oradan geçemedik işte. Burası çok kötü oldu ya. Aa, arabanın içinde gidiyoruz. Aa, süre daldık. Hadi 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 hadi. Şansa bitirirsek güzel olur. Vermiyor eksi 1, artı 1 ver, artı 1 ver. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hiç frene basmıyorum oyunda. Çok enteresan. Oyun bir miktardan sonra diyor ki frene basmayı unutma diyor.
Ve finish. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gördünüz. Her ne kadar iki kez düşsek de finish'e gelebildik. Hemen Need for Speed No Limit oynayalım. Bakalım performansı nasıl Need for Speed No Limit'in. Yani telefon güzel. Benim bayağı hoşuma gitti. Tasarım anlamında çok şık. Ciddi anlamda Huawei'nin telefonları çok şık. Sesi çok kaliteli. Pil performansı iyi. Kamerası iyi. Oyun performansı iyi. Onun haricinde ekran kalitesi çok güzel. 3D Touch özelliği çok güzel. Fiyat konusunda şu anda Türkiye'ye gelmeyecek bu cihaz maalesef. P9 Plus. Dilerseniz Tekno Mali üzerinden bu telefonu satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ama maalesef böyle güzel bir telefon Türkiye'ye gelmemiş olması büyük bir ayıp açıkçası. Belki ilerleyen zamanlarda her şey değişebilir. Kesin bir şey yok ama gelmeyecek dendi. Çünkü gelse çok pahalıya gelir bu telefon. Ve o telefonda fiyatı olmaz maalesef. Öyle bir durum oluyor. Hayırlısı. Eğer siz istiyorsanız bu cihazı Tekno Mali iletişime geçebilirsiniz. Orada ayarlanabiliyor bu cihaz. Şöyle. Mesela bak bu oyunda sesi biraz açabiliriz. Bu ne bölümü ya? Ne yapıyoruz bölümde? Tek kendi kendimize mi yaşıyoruz? Keşke birkaç insan daha olsaydı. Evet. Hop. Oo, ne geçtim be. Çarpmadım ha. Vallahi çarpmadım. Baba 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 yetiş yetiş yetiş. 6 5 4 3. Uuu. Milisaniyelerle kazandık. Ve iyi kazandık. Ciddi anlamda çok iyi bir şekilde geçtik. Neyse, Need for Speed de böyle sorunsuz açıyor. Mesela Need for Speed'de herhangi bir kasma donma olmadı. Ne oynayalım? Modern Combat 5 oynayalım. Bakalım Modern Combat 5'te ne olacak? Hafiften telefon ısındı. Küçük bir sıcaklık var ama biraz daha oynayınca daha da ısınıyor. Öyle bir durum söz konusu maalesef. Mesela bunda bayağı ses var. Bangır bangır harbi harbi ses var. Mesela helikopter buradan geliyor, şöyle geçiyor. Ses de aynı şekilde ilerliyor. Sesi çok başarılı. Sesini çok beğendim telefonun. Hemen şuradan harekat değil mi? Harekatta mıydı? Hatırlamıyorum ki ben de ya. Evet, harekatmış. Şuradan yalanla başlayalım. Her zaman aynı bölümler oynuyorum arkadaşlar. Çünkü diğer telefonlarla da karşılaştırabilirsiniz diye. Böyle bir oyunda reklam çıkması çok ayıp değil mi? Böyle geç yapsak. Bitir Allah'ını seversen. Para mı vereceğim size ya? Yapma ya. Bak böyle bir oyun koskoca Gameloft'un koskoca indirilen Modern Combat 5'inde reklam çıkıyor. Beni gıcık ediyor. Böyle bir şey olmaz arkadaş. Yazık günah.
Şu şekil arkadaş alıyoruz. Şu arkadaşı da şöyle alıyoruz. Görebiliyor musunuz siz? Oyuna daldım. Açıyı değiştirdim. Şöyle biraz yaklaştırayım hatta. Şu arkadaşı, şu iki arkadaşı alabilir miyiz lütfen buradan? Alalım sizi. Lütfen. Lider gel. Baba beyni götürdü ya. Yazık günah değil mi ya? Nasıl böyle şeyler yapabiliyorsunuz ya? Bu oyun artı 18 var mıydı ya bu oyunda? Eğer öyle bir durum söz konusu muydu? Bilen var mı? Ben açıkçası tam bilmiyorum. Tipe bak. Adi köpek. Arkamızdan bizi işler çeviriyor. Gidiyor. Almak istemiyorum seni. Yürü git lan, gel. Hadi gel. Öldürüyorum seni sonunda. Neyse gel. Gel hadi. Seni öldüreceğim ben. Gel. Atla bakarım aşağı. Atla. Atla kardeş. Atlar mısın? Lütfen. Bak şarjörüm bitmiş ya zaten. Kantek 1. Sayın mermiyi. Aa, mermim bitti. Tam böyle tık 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 alacaktım hepsini. Alamadım. Evet. Hemen şuradan gelen arkadaşları da indirelim. Hop, çok güzel oldu. Devam et. Devam et. Şarjör değiştirelim. Şarjör. Tamam, çok güzel. Bomba. Huu. Tam şu ileriden geliyorlar. Adamlar daha kıyıya ulaşmadı. Ben herifleri öldürdüm bile ya. Şuradan bir tane daha geliyor. Hayır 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 hayır, çabuk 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 çabuk. Hayır. Ölsenize. Adam nasıl öldü ya? Bayıldı, uyuyakalmış gibi öldü herif ya. Evet, yoruldum be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ta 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 ta. Oh. Oh, hepsini öldürdüm valla. Bak gemi gelmiyor. 3 kişi vardı. 3'ünü de öldürdüm ya. Bu kadar iyi olamam ya. Oh, bakın perspektife bakın. Aa, geldi. Aa, basmıyor. Telefon bozuldu. Huawei'nin ekranları çok başarılı arkadaşlar. Ve Full HD olması aslında iyi bir avantaj. Şu oyunu harbi kalitesinde oynayabiliyorsunuz şu anda. Mesela Full HD olmasaydı bu ekran eğer bu kalitede yani 2K ekranda biz normalde Full HD oynuyoruz son zamanlarda. Yani bu oyunlar Full HD, 2K değil ama hep 2K ekranda oynuyoruz. Bu telefonda aslında bir performans artı var. Ama grafik birimi iyi olmadığı için maalesef eksi oluyor bir nevi. Onun haricinde şöyle bir durum da var. Huawei'nin ekranları çok başarılı. Renk doğruluğu, renk kalitesi anlamında bir 2K'dan hiçbir taviz vermiyor. Yani 2K ile yan yana koysan, çok da bilen biri olmasan harbi harbi aynı dersin yani bu ekran. Hatta Huawei'nin ekranı beğenebilirsin. Bazı 2K ekranlar var çünkü kötü. Öyle bir durum var.
Evet, bizi uğraştırıyor bu helikopterde. Yemin ederim yazık günah ya. Bu oyunlar değişmesi lazım. Yeni oyunlar gelmesi lazım hayatımıza. Şarjımız %23. Ne kadardır oyun oynuyoruz? Bir 10 dakikadır oyun oynuyoruz. 20 kaç? 28 herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Oyun oynarken biraz pili hızlı gidiyor. Onu da söyleyeyim. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Hemen şunu Asphalt 8 oynayalım arkadaşlar. Bakalım Asphalt 8 klasik oyunlardan bir tanesi. Nasıl bir performans alacağız Asphalt 8'de? Şöyle. Tamam, devam edelim lütfen. Tamam. İstemiyorum. Hayır, istemiyorum. Ben biliyorum sürmeyi. Sizden iyi biliyorum. Hadi. Oyunun tarihini yazmışsınız biz ya. Hadi. LG G5 reklamı çıktı. Gördünüz mü? P9 bu? P9. LG G5 kim ya? 60 GB veri. Geçen de aynısı oldu. Aynısını geçen de yaptı. Böyle ne veri istiyorsun ya? Ya niye indirmiyorsun ki sen bunu? İndirmiyor da. Bak arkadaş ben aynı. Dur. 5, 2 dakika, 1 dakika, 0 saniye, 10, 9, 8, 7, A. İndir indir. İnmedin kapatıyorum. Ne bu? Minim minim iniyorsun. Ne yapıyorsun? Yok abi beğenmedim. Oynamıyorum. Oynamıyorum. Hadi oynamıyorum. Ne olacak? Böyle indirmeler yapması garip ya. İndiriyorsun, bir daha indiriyorsun, bir daha indiriyorsun. Zırt pırt indiriyor. İndir, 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 indir. Sniper Fury oynayalım biz de o zaman. Ne yapalım? Umarım bu oyunu indirmişimdir. Tam emin değilim. Bakalım indirmiş miyiz? İndirmediysek mecbur oynayamayacağız. Onun yerine farklı oyunlarımız var. Onları deneriz. Evet, 14 MB'lık bir veri istiyor. Ve bunu da indiriyor mu? Bakalım. İndirecek mi? Hadi 89, 90, 90, 91, 92, 93. Evet. Dengesiz bir A. Dengesiz. Benim A'm. Sensin lan dengesiz. Dengesiz diyor ya. Adam bakar mısın? Dengesiz bir A'dır diyor ya. Beğenmedin mi? 4 MB indiremiyor musun bu A'dan? Bak 2-3 arasında gidip geliyor. Bu niye böyle yapıyor? Ben bunu bir türlü çözemedim. Çok hızlı olması lazım internetinizin. Yani bizde hız olmadığı için Türkiye'de öyle bir durum söz konusu bile değil. Hızın yanından geçemiyoruz. Neyse bizim farklı oyunlarımız var. Kendi çözümlerimiz var. Üretiriz. Biraz drift yaparız. İnternetin hızını arttırırız biz de. Hiç sorun yok. Maymun var mesela. Goril. Artist artist hareketler. Başka neyden bahsedeyim telefonun? Hızlı şarj olması güzel. USB Type-C kullanması güzel. Onun haricinde telefonda beğendiğim bir nokta vardı. Şimdi parmak izi okuyucusunda şey özelliği var arkadaşlar. Bunun geniş incelemesinde bahsettim zaten. Aynı zamanda imleç gibi bu şey gibi kullanabiliyorsunuz parmak izi okuyucusunu. Mousepad gibi kullanabiliyorsunuz. Bildirim panelini aşağı indirebiliyorsunuz. Fotoğraflarda, galeride fotoğrafları geçiş yapıyor. Şu arkadan böyle pıt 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 yapıyorsunuz. Galeride fotoğraflar değişiyor falan. Parmak izinin böyle bir özelliğinin olması da güzel açıkçası. Hop drift. Hoba bir. Yaz bunu. Vuracağım. Kesin vuracağım. Aa vurmadım. Çok güzel. Bak mesela şu an oyun çok güzel oynanıyor. Bence hiç sorun yok.
Hop drift. Bak hop hop. İyi drift yapıyorum ha. Bak ekran kıstı ya. Ekranı kendi kendine kısıyor bu telefon. Bir gariplik var. Her ısınınca ekrandan biraz kısıyor telefon. Öyle bir durum söz konusu. Bak geri açtı. Şimdi ekranın parlaklığını gördünüz. Niye öyle yapıyor bilemedim. Şu anda oyun cihaz performans ayarında, onu da söyleyeyim, hatta birazdan gösteririm. Hatırlatırsınız siz de. <laughs> Hatırlatamayabilirsiniz de bilmiyorum. Performans modunda bak yine ekranı kıstı. Bravo, tebrik ediyorum. Niye ekranı kısıyorsun arkadaş? Oyun oynuyoruz biz burada, olmaz ki ama. Ve ısındı telefon. Şu anda harbi harbi sıcaklığı biraz arttı. Belki tedbir amaçlı ekranın parlaklığını kısıyor olabilir. Ama bilemiyorum. %21 şarjımız oldu şu anda. Hemen şuradan şu oyuna devam etmek istiyorum. Umarım bunu indirmiştir. Bunu da indirmediyse çok büyük sıkıntılarımız var demek. Evet. Depolamayla alakalı bir şey. Umarım indirme istemeyecektir. Bakalım. Evet, oyun açılıyor gibi. İnşallah açılır. Huawei kendini gösteriyor ya. Dünya üçüncüsü mesela Huawei arkadaşlar. Haberiniz var mı bilmiyorum. Bulut verisini kullan. Apple, Samsung, Huawei olarak dünyada şu anda. Evet. Ondan sonra LG geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Sonra Sony geliyor. Sony'nin de durumu hiç güzel değil gidişatı. HTC zaten bayağı kötü durumda. İçerik hadi hızlı bir şekilde lütfen arkadaşlar devam edelim. Lütfen bekletmeyelim. Şimdi değil, istemiyorum. Zafer yapalım hemen. Hemen şöyle yeni bir zaferle. Hemen hemen hızlı bir şekilde lütfen. Koşullandır. Uyarı. Ne uyarı? Bir şeyler alın. Hep para istiyorlar. Hep para. Hep. Herkes para göz olmuş. Yemin ederim ya. Böyle bir şey yok ya. Olsun, böyle gitmek istiyorum ben. Göndermiyor musun beni? Hadi bakalım. Dur bakalım. Kaydet ve çık. Geri gelir misin lütfen? Geri gelelim. Şunu oynayalım. Basit olanı oynayalım. Bunu da oyna. Koşullandır. Çok düşük. Şuradan o zaman eşyalarımıza para basalım. Bayağı uğraştırıyor. Hala yetmedi mi? Şöyle bir de demirhaneye gidelim. Al ve giy. Hadi bakalım. Devam edelim lütfen. Yetmez mi bu kadar? Bak hala yettiremedik ya. Hep yettiremiyoruz ama. Şimdi üret. Sizin için paramın hepsini feda ediyorum fark ettiyseniz arkadaşlar. Siz orada beklemeyin diye, sıkılmayın diye. Ben bunları yapıyorum. Ve hala koşullandıramadık şu arkadaşı. Umarım param yeter. Bakalım paramız yetecek mi? Al ve giy lütfen hızlı bir şekilde.
Hemen hemen hemen. Bak bunu da alıyorum, bak bu en son şey. Eğer bu... Aa, ben geçen ölmüştüm ya, hatırladım. En son oynuyorduk. Şeyde oynuyordum. General Mobile'de oynarken ölmüştük. 25 istedi buna da. Lanet olsun ya. Neyse, oyun grafiklerine bakmış olduk biz de böyle. Ha, şu düşük mod oynayalım. Aa, buna da koşullandıramadı ya. Vay terbiyesiz ya. Dur bir saniye. Dur bir saniye, bir çözüm buldum. Geliştir. Hah, devam et. Evet, sonunda. Evet arkadaşlar, beklediğinizde değdi diye düşünüyorum. Şu anda oyun açılıyor ve telefon ısınmış durumda. Şu taraf, şu bölge ısınmış durumda. Devam edelim lütfen. Şöyle, evet. Evet. Nerede arkadaşlar? Gelin. Ses efektleri biraz daha iyi olabilirmiş açıkçası. Şuna kalkan at. Şuna bomba at. Bir tane daha. Şuna kalkan at. Bunları vur. Arkadaşları da vur. Devam et, devam et. Cıbum. Ateş. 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 Bunu vur. Tamam, devam et. Size yakından göstereyim. Kim bana ateş ediyor? Ölsene kardeş. Şunları da vur, şunları da vur. Görüyor musunuz arkadaşlar siz? Oyun biraz böyle değişik oynandığı için göstermekte zorluk çekiyorum. Hem ben oynayayım derken. Mühimmatımız kalmadı, mühimmatımız kalmadı. Vur, vur, ısındı. Ateş. Ateş. Bunu da koru. Yukarıda adamlar var, yukarıda adamlar var. Bomba atıyorlar bize, bomba atıyorlar. Aşağıdan geldiler, aşağıdan saldırıyorlar, her yerden saldırıyorlar. Yardım edin, destek, destek istiyoruz. Destek çağırın. Canımız çok kritik. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Geçen böyle mi ölmüştük ya? Aa, öldük. Süren mi bitti? Ne süresi ya? Neyse. Oynadık sonuçta. Oynamamız oyun kaldı mı? Ben hep unutuyorum. Şunu oynamadım. Bunu muhtemelen yüklemedi. Yüklemediğini tahmin ettiğim için oynamadım. Bakalım Dead Hunter. Dead Hunter değil mi ismi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bir hayvan vuralım. Umarım yükleme istemez. İstemezse vururuz bir hayvan. Evet, hızlı bir şekilde hemen hemen izin ver. Hemen hızlı hızlı. Bekletme beni.
Çabuk çabuk. Deer Hunter. Oo, 2 MB. Allah'tan 2 MB. Hızlı, daha hızlı. Daha hızlı olabilirsin. Keşke fiber internetimiz olsa ya. İnternet bence bir ülkede çok önemli. Yani hız şart. Her zaman şart. Hızlanmadığın sürece hızlanamazsın. Parayla para kazanılır. Yani hızı alacaksın, hız kazanacaksın. Böyle enteresan işler. Evet. Evet, şu anda oyunda problem var fark ettiğim gibi. Var mı? Sanki bir problem hissediyorum. Bak ya yazılar çıkmıyor, evet. Küçük bir problem. Beyin. Beyinden vurdum. Yazık günah değil mi hayvana ya? Ne ağladı? İçim acıdı ya. İçim acıdı ya. Yazık günah ya. Ne adi insanlarsınız. Kapatın ya. Böyle oyun mu olur ya? Bu nedir ya? Evet. Ne oynamadık? Hepsini oynadık ya. Değil mi? Evet arkadaşlar, böyle %19, 18 oldu. 18 şarjımız kaldı. Yaklaşık bir 15-18 dakikalık oyun oynadık. Ve telefon ısındı ve şarjı çabuk bitti. Ama oyunları sorunsuz bir şekilde oynadık. Yüksek performansta biraz sıkıntı çıkartabiliyor açıkçası. Onun haricinde beğendiğimi söyleyebilirim. Telefon hakkında söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Keyif almışsınızdır. Daha detaylı bir şekilde zaten geniş incelemesinde telefondan bahset. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.